Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle WhatsApp fotoğrafların çift kaydedilmesi sorunu için iOS ve Android cihazlarda deneyebileceğiniz bazı çözümleri önereceğim ve bu çözümler dışında muhtemelen YouTube aleminde başka çözüm bulamazsınız. Zira ben bütün çözümlerin bir derlemesini yaptım. Bu videoda bütün çözümleri sizlere sunacağım. Onun için orada burada sürüneceğinize bu videoyu tamamen izlerseniz muhtemelen siz de sorununuzdan kurtulmuş olacaksınız. Eğer ki kanalıma daha abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bunlar dışında eğer ki bir sorununuz varsa, sıkıntınız varsa freesoru.com'dan veya yorumlar bölümünden bana iletirseniz bunun için de farklı bir video çekmeye çalışırız. Şimdi birinci başlığımıza geçelim. iOS için WhatsApp fotoğraflarının çift kaydedilmesi sorununu ele alalım. Arkadaşlar, iOS telefonlarda bazen güncellemeler kendilerini gizleyebiliyorlar. Siz yapmanız gereken WhatsApp güncellemesinin olup olmadığını kontrol etmektir. Peki bunu nasıl gerçekleştireceksiniz? Hemen App Store'a gidip App Store'da bir güncellemenin olup olmadığını takip etmek. Bunun dışında eğer ki burada güncelleme yoksa dahi bir WhatsApp'ı kaldırın, tekrar indirin. Ama bunu yaparken yedeklerinizi almayı sakın ama sakın unutmayın. Sonra geliyorlar, vay bilmem nokta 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 sen bu adımı bize önerdin, bütün yedeklerimiz gitti, yedek almadık diye. Arkadaşlar öncesinde yedeklerinizi alın, o mesuliyeti almıyorum. Yedeklerinizi aldıktan sonra WhatsApp güncellemenizi yapıyorsunuz ve bakıyorsunuz sorun düzeldi mi düzelmedi mi? Eğer ki sorun düzelmediyse ikinci bir adıma geçebilirsiniz. Peki ikinci bir adımda ne yapacağız? Bu sefer de cihazımızda bir güncelleme olup olmadığını takip edeceğiz. Özellikle App Store'larda bazen güncellemeler geliyor ve bu güncellemeleri ilerletiyorsunuz. Sürekli ileri bir tarihe erteliyorsunuz. Bundan dolayı bazen böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Onun için hemen ayarlar bölümüne gidin ve bir güncellemenizin olup olmadığını görün. Arkadaşlar diğer bir adımımızda ise otomatik indirme ayarlarını kapatmanız gerekiyor. WhatsApp ayarlarına gitmeniz gerekiyor. Bakın hemen şöyle göstereyim. WhatsApp ayarlarına geldikten sonra peki bu adıma nereden geleceğiz? Önce onu göstereyim. WhatsApp'ın genel panelinde hemen sağ üst köşede 3 tane nokta vardır. Burada o 3 noktaya basıyorsun. Ayarlar bölümüne basman yeterli olacaktır. Ayarlar bölümüne bastıktan sonra hemen alt bölümde sohbetler denen bir bölüm var. Buraya basıyorsun.
Bakın bende medya görünürlüğü yazıyor. Sizde muhtemelen bu fotoğraflara kaydet diye geçiyordur. Sizde fotoğraflara kaydet bölümü varsa orayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kapattıktan sonra muhtemelen sorununuz çözülmüş olacak. Eğer ki bu sorun bu adımdan sonra da çözülmediyse diğer bir adıma geçebilirsiniz. Diğer bir adımda ise daha da iOS telefonlar için konuşuyorum. iOS telefonlar bunu uygulasın. Android telefonlar da yine aynı adımları uygulayabilir. Sadece cihazla ilgili olmayan adımlarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yedekleme ayarlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Peki yedekleme ayarlarını nasıl kontrol edeceksiniz? Yine aynı panelde, yani bu panelden çıkmadan burada yapmanız gereken sohbet yedeğini bir kere tıklamanızdır. Sohbet yedeğine tıkladıktan sonra fotoğraflara kaydet bölümü orada da olması gerekiyor. Yoksa medya görünürlüğü diye bir bölüm vardır. Oradaki işareti de yine pasif bir hale getirmeniz gerekiyor. Bu adımı da yaptınız fakat işe yaramadı. Peki diğer bir adımda ne yapacağız? Fotoğraflar uygulamasındaki yenilemeleri birleştirin. Bu sadece iOS telefonlar içindir arkadaşlar. iOS telefonlarda bu sıkıntı bazen karşımıza geliyor. Fotoğraflar uygulamasına gidiyorsunuz. Benim telefonum Android olduğu için ben bunu yapamayacağım ve videoyu bir Android telefondan çekiyorum. Eğer ki çok talep gelirse bir kere de iOS telefondan çekeriz. Arkadaşlar fotoğraflar uygulamasında albümler bölümüne gidin. Yenilemeler bölümü var. Hemen burada yenilemeler seçeneğine dokunup ve yenilenen fotoğrafları birleştirin denen bir bölüm olması gerekiyor. Ben eğer ki bulabilirsem bir fotoğrafını sağ üst köşeye koymaya çalışacağım ama bulamasam da siz kendiniz umarım bulursunuz. Bulamadıysanız hemen alta yazın arkadaşlar. iOS telefonlarda eğer ki bu adımların hepsini denediyseniz ve sorun çözülmediyse muhtemelen WhatsApp kaynaklı bir sorun vardır. WhatsApp güncellemesinde eksik bir bölüm yaptığı için, eksik bir güncelleme yaptığı için bu şekilde bir sorunla karşı karşıya kalmışsınızdır. Bu muhtemelen kısa bir sürede çözülecektir. Onun için sabırla beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu 10 gün boyunca çözülmediyse WhatsApp'ın kendi müşteri temsilcileriyle iletişime geçebilirsiniz. Aynı sorunun başka telefonda olup olmadığını da takip edebilirsiniz. Aynı sorun başka telefonda yoksa sizin telefonda varsa muhtemelen sizin telefonda bir sıkıntı var veya virüs vardır. Hemen telefonunuzu fabrika ayarlarına çevirebilirsiniz. Tabii önce deneme yanılma yaparak önce diğer telefonlardaki WhatsApp'ı kontrol ederek bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ise Android için çözümlere geçelim. Sevgili Android kullanıcılarım.
Bizim de yapmamız gereken öncesinde bir dosya yöneticisi veya dosya gezgini indirmemiz gerekiyor. Peki dosya gezginini nereden indireceğiz? Hemen onu da göstermek istiyorum. Play Store yazalım buraya. Evet, Play Store'a girdik. Mübarek Play Store'umuzda ne yazıyoruz? Dosya gezgini yazıyoruz. Dosya gezgini veya dosya yöneticisi, artık siz hangisini beğendiyseniz onu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yukarıda tüm belge okuyucu ve izleyici bölümü var. Tabii ki bu olmayacak. CX dosya gezgini, dosya yöneticisi denen bölümler var. Ben şu dosya yöneticisi denen uygulamayı yüklemek istiyorum. Zira bunda 100 milyonluk bir indirme var. Muhtemelen sağlamdır diye düşünüyorum. 5 megabaytlık bir bölüm kaplıyormuş. Hemen bakalım ne işe yarıyormuş. Arkadaşlar yapacağımız işlem burada da Image denen bölümde WhatsApp'ı seçeceğiz. WhatsApp'ı seçtikten sonra burada da Image denen bölümü seçmemiz gerekiyor. Hemen ileri diyelim. Bakın sizin gözünüzün önünde kurulumu yaptım. Siz de kurulumu aynı şekilde yapın. Burada izninizi verin. İzni verdikten sonra bakın böyle bir ekran karşınıza geliyor. Bu ekranda yapmanız gereken hemen Image bölümüne girmektir. Arkadaşlar bu bölüme geldikten sonra görüntüler veya Image denen bir bölüm göreceksiniz. Hemen ona tıklıyorsunuz ve sağ üst köşede öncesinde şunu söyleyeyim. WhatsApp'a girin. WhatsApp'ta sağ üst köşede yeni görebiliyorsanız burada dosya oluşturmanız gerekiyor. Fakat orada göremiyorsan hemen burada yeni diyorsun ve yeni dedikten sonra .no media yazıp tamam bölümüne basıyorsun ve artık WhatsApp'tan gelen fotoğraflar bu şekilde gelmiyor sana. Bu şekilde kapatıyorsun. Hemen diğer bir adımımıza geçelim. Bu adımımızda ise medya görünürlüğünü kapatmanız gerekiyor. Peki medya görünürlüğünü nasıl kapatacağız? WhatsApp ayarlarına gitmemiz gerekiyor yine. Hemen WhatsApp ayarlarımıza gidelim. WhatsApp ayarlarımıza nasıl giriyorduk? Ana sayfadan sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar bölümüne bir kere basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra sohbetler bölümünden medya görünürlülüğünü kapatıyorsunuz. Yani aynısını daha önce iOS telefonlar için de vermiştim. Hemen sohbetler bölümüne basıyorsunuz. Sohbetler bölümüne bastıktan sonra medya görünürlülüğü gördüğünüz gibi açık. Burada kapatıyorsunuz. Aynısı iOS telefonlar için de geçerli. Sadece orada fotoğraf yazar. Burada da medya yazar. Bu şekilde artık gelecek fotoğrafları ikişer ikişer olmasını engellemiş olursunuz. Arkadaşlar bugün sizlere birden fazla adım önerdim. Android telefon için de iOS telefon için de farklı farklı adımlar önerdik. Umarım bu videodan sonra sizin de sorununuz ortadan kalkmıştır. Eğer ki bu video işinize yaradıysa videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bunlar dışında bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa freesoru.com'dan iletebilirsiniz veya yorumlar kısmından iletirseniz yeni bir video çekmeye çalışırız. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.